Hollanda Beyazay Derneği Başkanı Aynur Gülçakır, öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle mücadele kapsamında evde kal çağrıları devam etmektedir. Türkiye'deki sevdiklerine, yakınlarına hasret kalan gurbetçi vatandaşlarımızın bir nebze de olsun hasretlerini gidermek için dünyada bir ilk olan yedi Ülke yedi Bölge projesi kapsamında ünlü sanatçılarımızın da katılmış olduğu online moral konseri düzenledik. Bu güzel konserde gurbetçi vatandaşlarımızın bir nebze de olsun Türkiye hasretlerini gidermek de amacımız. Biz bu programa, bu projeye ev sahipliği yapmaktan onur duyuyoruz. Öncelikle bu projenin mimarı Sayın Taner Akkuş Beyefendi'ye, güzel sesleri ve yorumlarıyla projeye destek olan, programa katılım sağlayan ünlü sanatçılarımıza, bu projeye emek veren tüm kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Hollanda'dan tüm gurbetçi vatandaşlar adına sevgimizi ve saygılarımızı gönderiyorum.